Babacığım.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle bir tane yelpaze yapacağız. İlk önce şöyle bir yapalım. Şuradan bir çizik atalım. Ay, yanlış oldu. Ya ben yanlış yaptım ya. Şu tarafa geçeyim ben de. Şöyle bir çizik. Şöyle bir çizik. İlk önce arkadaşlar çizikler atıyoruz. Ay, yanlış çizikler yapıyoruz ya. Dur şu ortalarını da yapayım, şuralarını. Tamam. Ortaya çok güzel bir şey çıkınca siz de yapın. Benim deneylerimi deneyin. Ortaya çok güzel bir şey çıkacak. Ay! Çok da küçük yapıyorum ya. İlk önce arkadaşlar bunların her tarafına böyle çizikler atacaksınız bir sürü. Ondan sonra bunları her rengi, her bütün renklere boyayacaksınız böyle arkadaşlar. Boyamazsanız öyle yelpaze yapamazsınız. Arkadaşlar ilk önce bir şey deneyeceğim. Bir dakika. Resim defterim nerede benim? Allah. Bir dakika siz orada bir kalın. Ben bir şey deneyeceğim. Ay, iki tane katlanıyordum yanlışlıkla. Tamam. Arkadaşlar ilk önce bir tane şey yapacağız. Bulut. Bulut yapalım ilk önce, bir küçük, küçük bir bulut. Anam! Meyve suyu döküldü. Ya bu küçük oldu. Tamam. Böyle yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kırmızı kalemin kırmızı kalem. Ay, yanaklarını böyle böyle yapacaksınız. Hı. Tamam, burayı böyle keseceğiz arkadaşlar. Şimdi bu yarım kalan şeyimizi devam edelim.
Hmm. Hmm.
Ne bileyim ya.
İşte.
Aslan çek. Nerede çok?
Bitirdik, şimdi istediğin renge boyayabiliriz. Sen mi çekeceksin? İşte. Ama bu ne lan? Şöyle. Hı? Aç. Ben şuradan biraz renk alayım. Mor renk. Ay. Şu rengini biraz şöyle yapalım. Ay. Ay. Ya bunu böyle yırtmayacaksınız yani. Bu böyle kalacak. Ondan sonra siz bunu böyle katlayacaksınız. Ama aa. Tamam. Şimdi oraları da biraz da renklendirelim. Şöyle renk yapalım. Ben böyle renk seviyorum. Her renge boyayacağım bunlardan. Şöyle böyle bir renk yapalım böyle de. Böyle bir renk olsun. Tamam arkadaşlar. Nasıl oluyor abi? Hmm.
Şekerim olsun çocuğum. Vücudum titriyor ya. Anam bunlar mutfağa çıkacak şimdi.
Farklı mıydı?
Ya sen ne yapıyorsun?
Biraz da siyah renk kullanayım bari. En sonunda siyah renk kullanılır yani. Böyle bir siyah renk kullanabiliriz.
Aşkım oradaki çöpleri de at ya.
Değil mi abi? Arkadaşlar iki dakika ben geliyorum.